Dostlarım merhabalar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda M S'imizi tavana çıkartacağız, tamam mı? M S'imizi düzeltmeyeceğiz arkadaşlar. M S'i tavana çıkartacağız. Hemen şöyle başlayalım hızlı bir şekilde. Neydi o? Ayar mıydı? Ayara giriyorsunuz, bağlantı ayarlarına geliyorsunuz. Hız modu en üstte gördüğünüz gibi. Bir kapatıyorsun, bir açıyorsun. Bir kapatıyorsun, bir açıyorsun. Dur, M S'imiz kaç bu arada? M S'imiz yüz üç. Hemen geliyorsun bağlantı ayarına. Kapatıyorsun, açıyorsun, kapatıyorsun, açıyorsun, kapatıyorsun, açıyorsun. Bir değişiklik olmadı bu arada. M S'imiz yüz sekiz, iki artmış M S'imiz yüz altıydı galiba. Ondan sonra ne yapıyorsun? Hemen geliyorsun buradan bağlantı algılama diyorsun, test ediyorsun. Şimdi bakın çok güzel bir M S çıkacak ortaya. Dım dım. Evet, M S'imiz çıkmadı bile. O kadar kötü durumda. Ondan sonra hemen geliyorsunuz, uçak modunu alıyorsunuz arkadaşlar. otuzdan geriye sayıyorsunuz. otuz, yirmi beş, yirmi, on beş, on, sıfır. Hemen geri açıyorsunuz uçak modunu. Ondan sonra mobil veri tekrar kendine geliyor. Oyununuz bağlanıyor ve M S'iniz otuz dört. beşten geriye sayıyorsunuz. M S'iniz çıkacak diyecektim ki M S'iniz gördüğünüz gibi tekrar yükseliyor. Sonra tekrar bağlantı ayarlarına geliyorsunuz. Kapatıyorsunuz, açıyorsunuz, kapatıyorsunuz, açıyorsunuz, kapatıyorsunuz, açıyorsunuz. yüz kırk iki güzel. Bir M S düştü. Ondan sonra kankiler yapacak bir şeyimiz kalmıyor. Oyundan çıkıyorsunuz. Oyuna basılı tutuyorsunuz. Kaldır diyorsunuz ve oyunu siliyorsunuz. Kankiler şaka maka bir yana M S'iniz bu aralar herkeste var. Genel sorun galiba. M S düzelmiyor. Yani ben bir haftadır se-, sekiz yüz puandım, yedi yüz elliye düştüm. Yani yapacak bir şey yok. Mobil veride oynadığınız sürece M S'iniz olacaktır ki sizde var mı bilmiyorum ama ben Instagram'da bir post paylaşmıştım. Herkeste vardı. Ee, şunu söyleyebilirim. Sadece Wi-Fi'si iyi olanlar, şu ağ güçlendirme var ya, Wi-Fi ile mobil veriyi aynı açtı, aynı anda açtığında bağlanırsa, e, M S'i düşük oluyor. Bunu ben de denedim ama bizim, e, Wi-Fi iki aile kullanıyor ve her ailede bağlanan üç kişi var neredeyse. Sabahları boş olduğu için sabahları M S'im olmuyor. Akşamları giremiyorum yani. E, Wi-Fi ile mobil veriyi aynı anda açtığınızda kankiler, ağ güçlendirmeyi de açtığınızda M S'iniz yirmi otuz o civarlarda oluyor ki Wi-Fi'niz çok iyiyse bu yedi sekizde olabiliyor. E, bu şekilde böyle sizlere eğlendirme amaçlı bir video çekmek istedim. Yani bu videoyu da ciddiye almayın. Yok işte M S'i düzeltecekti, dalga geçiyor falan diye düşünmeyin. Eğlendirme amaçlı, daha doğrusu nasıl diyeyim, e, troll amaçlı çektim.
Yani bu şekildeydi. M S'imiz şu an bakın Wi-Fi'ye bağlandım yüz seksen. Şimdi şuradan bir altmışlara ellilere düşecektir ama sinyal gücü uzak benim odadan, Wi-Fi uzak benim odaya. O yüzden biraz fazla çıkacaktır. Bir bakalım. altmış yedi çıktı. Gene çok da kötü çıkmadı öncekine göre. elli sekiz falan filan. yüz seksen. <laughs> Neyse kankiler, videomuz bu şekildeydi. İnşallah sizi biraz da olsa eğlendirmişimdir. Yani görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.